Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün size anlatımını yapacağım modelim hırka için gayet uygun bir model. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben iki model için ilmek sayımı hazırladım. E, dördün katlarını bıraktıktan sonra artı üç ilmek modelin tamam, tamamlanması için iki ilmek de kenar ilmeği olmak üzere eklememiz gerekiyor. Benim şu an şişimde on üç ilmeğim var. İlk sıramı örerek başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. Dördüncü ilmeğimi bir defa ördüm. İpi kendime doğru aldım. İkinci kez ördüm. İpi öne doğru aldım. Üçüncü kez ördüm. İpi kendime doğru alıp dördüncü kez ördüm. Tekrar ipi öne doğru alıp son beşinci defa örüyorum. Bir ilmekten beş ilmek elde ettim bu şekilde. Arada üç ilmek tersim var. Dördüncü ilmeğime gelince aynı şekilde bir ilmek düz ördüm, bir ilmek ters ördüm, bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz. Bu şekilde bir ilmeği beş ilmeğe çıkarmış oldum. Modelimi tamamlamak için üç ilmek daha atmıştım ve kenar ilmeğim. Arka yüzde tersi ters düzü düz olacak şekilde devam ediyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Arka yüzü ördüm. Söylemeyi unuttum sanırım. Bir ilmekten beş ilmek çıkartmıştık. Arka yüzde onların beşini de ters olarak örüyorum. Tekrar arada üç düzüm var. E, tersim var pardon. Onları ördüm. Modelimi kurduğum yerde beş düz ilmeğim var. Onları bu şekilde örüyorum. Arada üç tersimiz var. Tekrar beş ilmek düzümüz var. Arka yüzde de aynı şekilde ters ters düz düz şekilde örüyorum. Ön yüzde de aynısını devam edeceğim. Toplamda buradaki ilmek sayımız dört pardon altı sırayı bulacak şekilde örelim. Sonrasında devam edelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Toplamda altı sıram oldu. Bu şekilde sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. İçindeki sıramız da altı. Şimdi Terslerimi örüyorum. Burada beş düzümüz var. İkisini sola doğru eksiltme yapıyorum. Aradaki bir ilmeği düz örüyorum. Sondaki iki ilmeğimin de yönünü çevirip sağa doğru eksiltiyorum. Aradaki ilmeklerimiz ters. Buradakini de aynı şekilde devam ediyorum. Arka yüzde de ilmeklerimi olduğu gibi ters ters düzü düz olacak şekilde örüyorum. Örgümün ön yüzüne gelince bu defa buradaki üç ilmeğimizi toplayacağız. İkinci ilmeğimi birinci ilmeğimin önüne alıyorum. Üçünü beraber topladım. Aradaki terslerimizi örelim. Aynı şekilde bunu da topladım. Bu şekilde ilmek sayımı en baştaki sayıya ulaştırdım şu an. Arka yüzü olduğu gibi örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Aynı şekilde ön yüzde de bir sıra herhangi bir işlem yapmadan ters ters düzü düz olacak şekilde örüyorum. Arka yüzümüzü aynı şekilde devam edelim. Örgümün ön yüzündeyim.
Terslerimi ördüm. Model kurulumumuza geldik. Bir ilmek örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Bir ilmek de ters ördüm. Tekrar öne aldım ve bir ilmek düz ördüm. Bu defa üç ilmek örüyoruz. Daha küçük bir damla yapabilmek için. Bir defa düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Bir ters ördüm. İpi öne aldım ve bir düz daha ördüm. Örgümün arka yüzüne gelince ön yüzde ters olan ilmeklerim arka yüzde düz, onları düz olarak örüyorum. Model kısmına gelince onları da ters olarak örüyorum. Modeli ters, aradaki ilmeklerimiz arka yüzde düz olarak örülüyor. Örgümün ön yüzündeyim. Bu yüzde de ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Model kısmımı düz, aradaki ilmeklerimi ters, arka yüzde de tam tersi olacak şekilde örüyorum. İki sıra sonra gelir. Beraber devam edelim. Örgümün ön yüzüne geldim ve son sıramıza geldik. Arada üç tersimiz var. Model kısmına gelince ikinci ilmeğimi birinci ilmeğimin önüne alıyorum. üç ilmeğimi beraber topluyorum. Arada üç ters örüyorum. İkinci ilmeğimizi birinci ilmeğimizin önüne alıp üçünü beraber örüyoruz. Modelimin anlatımı bu şekilde. Bundan sonra buradaki gibi dört sıra düz olacak şekilde örüyorum. Tekrar büyük damla olan örgümüzü ekliyoruz. Ardından küçük olarak devam ediyoruz. Bu şekilde istediğiniz ölçüde örebilirsiniz. Modeli sadece etek uçlarına da kullanabilirsiniz. Örgünün arka yüzü. Modeli kurduğunuz zaman herhangi bir lastik kurmayabilirsiniz de. Kıvrılma yapmadığı için lastiğe ihtiyacınız olmayacaktır. Modelimin daha ilerlemiş hali.
Arka yüz örgümün iki modeli de dört numara şişlen ördüm. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.